İsmim Hakan Aksu, eğitimciyim, öğretmenim, 25 yıllık eğitimciyim. 13 yıldır hızlı okuma eğitimleri yapıyorum. Sakarya Tarih Marmara Üniversitesi'nde Eğitim Bilimleri Yüksek Lisans mezunuyum. Uzun yıllar eğitim sektöründe değişik görevlerde yer aldım. Son 13 yılımı da Okutan Akademi'nin gelişimi için harcadım. Çok da güzel sonuçlar aldık. Şu anda çok güzel bir şekilde devam ediyoruz. Hızlı okumayla tanışmam aslında ihtiyaçtan hasıl oldu. Kendi öğrencilerim çalıştığım kurumda okuma anlama problemleri yaşadığını belirtmişlerdi. Bununla ilgili bir araştırma içine girdik. Araştırmalarımız sonucunda böyle bir eğitim olduğunu gördük. İçeriğini inceledik. Bunları tabii ki ilk önce kendi üstümüzde uyguladık ve gerçekten çok güzel sonuçlar aldığımızı gördük. Ve öğrencilerimize uygulamaya başladık. Gerçekten öğrencilerimizden de çok güzel dönütler almaya başladık. Bu benim çok ilgimi çekti. Çok fazla ihtiyaç olduğunu düşündüm. İşin içeriğine girdiğimiz zaman da zaten bununla ilgili çok ciddi anlamda bir açık olduğunu, ihtiyaç olduğunu gördük. Çünkü çocukların %60'ında ciddi anlamda okuma problemi var. Az veya çok. Biz de değişik yaş gruplarına göre içeriklerimizi güncelledik, geliştirdik. Şu anda güzel bir şekilde onlara hizmet vererek eğitimlerimize devam ediyoruz. Az önce bahsettiğim gibi aslında ilk önce kendimden başladı. Daha sonra buna ihtiyaç olduğunu görünce bunu kurumsallaştırma ihtiyacı doğdu. Bunu ilk başta kurumlarla anlaşarak, onların kendi öğrencilerine eğitim vererek ve derslere ben kendim bizzat girerek başlattım. Daha sonra içeriklerimizi oluşturmaya başladık. Kendi markamızı oluşturduk. Okutan Akademi markası olarak yola çıktık. Bununla ilgili çok fazla velilerimizden güzel dönüşler almaya başladık ve çok hızlı bir şekilde büyümeye başladı. Yani bizim beklentilerimizin çok üstünde bir taleple karşılaştık. Bununla ilgili ihtiyaç varmış. Biz de elimizden geldiği kadar bu ihtiyacı karşılamaya, cevap vermeye çalıştık. Benim gözümden mesleğimiz hizmet. Hizmet sektöründeyiz. Gerçekten severek ve isteyerek, haz alınarak devam ettirilecek bir şey. Sadece iş olarak yapılamayacak gerçekten ağır bir süreç. Gerçekten fedakarlık isteyen bir süreç, gönül işi. Yapamıyorlar, olmuyor zaten. Yani sadece ticari düşünemezsiniz bu meslekte. Sadece iş olarak da düşünemezsiniz. Gerçekten bu işe inanmış olmak, gönlünü vermiş olmak, her gün biraz daha bir şeyler verme arzusunda olmak sizi gerçekten bir yerden bir yerlere taşıyor. Hızlı okumak aslında velilerimizin bildiği şekliyle adı hızlı okuma olduğu için biz de hızlı okuma kursuyuz diyoruz. Aslında yaptığımız şey bunun çok daha ötesinde. Biz hızlı okuma eğitimini Değişik yaş gruplarına göre özelleştirilmiş olarak veriyoruz. Her yaşın kendine göre ihtiyaçları oluyor. Aslında bize müracaat eden velilerimizin de arzusu çok hızlı okumak değil. Çocuklarının akıcı bir şekilde, odaklı bir şekilde okuması, okuduklarını rahat anlaması, okumaya karşı olan ilgi ve özgüvenlerini artırmak. Talepleri aslında bunlar. Okul başarısına bunun yansıması, sınavlarda yansımalarını görmeleri. Bunu arzuluyorlar. Yani kimse aslında adı hızlı okuma, bununla ilgili birçok vaatte bulunuluyor. İşte şu kadar hızlı okuyoruz, bu kadar hızlı okutuyoruz. Ama velilerin gerçekten istediği şey bu değil. Veliler akıcı odaklı okumak, okuduğunu anlamak, okumaya karşı çocuklarının ilgi ve özgüven geliştirilmesi ve bütün bunların yansıması olarak da akademik başarılarının artması. Biz de buna cevap vermek için değişik yaş gruplarına ve çocukların kendi ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak içerikler ürettik. Her yaşın hangi ihtiyaçları olabilir? Bunlarla ilgili ciddi bir çalışma sürecinden geçiyoruz. İnanın hepsi birer akademik çalışma seviyesinde. Yani hiç böyle bir yazılımcıyla onunla bununla yapılmış çalışmalar değil. Hepsi bizim kendi tecrübemiz ve süzgecimizden geçmiş. Hepsi çok ciddi düşünülmüş. Uygun olarak sonuçları alınmış çalışmalar. Bu da başarıyı getiriyor. Katılan öğrencilerimiz çok yüksek oranda kurslarımızdan memnun ayrılıyorlar. Evet, yani şöyle sadece bir eksikliğin olması, sadece problemin olması şart değil ama genelde velileri harekete geçiren şey bu oluyor. Yani biz bununla ilgili duyurularımızı, reklamlarımızı yapıyoruz ama genelde insanların ihtiyacı olanların dikkatini çekiyor. Diğerlerinin çok daha fazla dikkatini çekmiyor o an ihtiyacı olan. Çünkü hayat çok hızlı akıyor. İnsanlara çok fazla uyarana maruz kalıyor. Sadece ihtiyacı olanların dikkatini çekiyor ama bu böyle değil. Kendini geliştirmek isteyen, hep bir adım ötesini arzulayan, özellikle akademik başarı arzulayan öğrencilerin mutlaka alması gereken bir eğitim. Biz tabii 13 yıldır bu eğitimleri verdiğimiz için değişik yaş gruplarıyla da rastlantı olarak görüşüyoruz. Akademisyenler var, avukatlar var, savcılar var. Bunlar hep zamanında hızlı okuma eğitimi almış kişiler. Gerçekten bir yerden bir yere getirmiş bu eğitim onları. Biz kendi öğrencilerimizden de güzel dönütler alıyoruz. Şu an üniversiteyi kazanan öğrencilerimiz var, geçmişte eğitim verip hep güzel yerlere gelmişler. Yani gerçekten bu eğitim çocukların bir yerden bir yere getirmiş. Çünkü insan okuyarak gelişebiliyor. Nasıl ki bir yapay zeka sohbet ederek insanlarla gelişiyorsa, insan da etkileşime girerek, okuyarak zihin dünyasını genişletebiliyor, öğrenme kapasitesini arttırabiliyor.
Dolayısıyla okumaya giden her yolda, buna bizim kursumuz vesile olabilir, başka bir yer olabilir, her zaman çok kıymetli. Bizim kurslarımız yazın yoğunlaştırılmış program olarak uygulanıyor. 3 hafta veya 4 hafta şeklinde uyguluyoruz programlarımızı. Okul sezonunda genelde 8 hafta olarak uyguluyoruz programımızı. Ama ortalama bir şey düşünürsek bir aylık bir düzenli egzersiz süreciyle ciddi anlamda ilerlemeler kaydediliyor. Çünkü egzersizler pratikleştirilmiş yöntemler. Yani bunlar dışarıdan bir kitap okumayla, diğer alıştırmalarla yapılan çalışmalar değil. Hepsi pratikleştirilmiş, belli bir sistemde ve düzende uygulandığı zaman çok kısa sürede sonuç vermeye başlıyor. Buradaki başarı kriterleri derslere düzenli katılmak, egzersiz ödevlerini düzenli yapmak ve gerçekten de çok güzel sonuçlar almalarını sağlıyor. Aslında başlıca yapılan teknikler var. Göz egzersizleri var. Aslında hızlı okuma nasıl gerçekleşiyor? Bunu anlarsak hangi tekniklerin kullanıldığı çok daha iyi anlaşılmış olacak. Hızlı okuma daha geniş alana bakarak, tek seferde birden fazla kelime görerek ve zihin sesini daha az kullanarak yapılan bir okuma işlevi. Belli bir egzersizle, egzersiz diziniyle zihin buna alışmaya başlıyor. Belli bir tekrardan sonra doygunluk seviyesine ulaşıyor ve hayat boyu o davranışı sürdürebiliyor. Tıpkı bir bisiklete binmeyi bir kere öğrenmek ve hayat boyu bunu sürdürmek gibi bir şey oluyor. Yeni bir okuma davranışı ortaya çıkıyor. Bu eskisine göre daha akıcı okumayı, daha odaklı okumayı, daha uzun okumalar yapmayı ve okuduklarını daha iyi anlamayı sağlıyor. Şimdi bir şeyi çok doğru yapabilirsiniz. Fakat doğru yaptığınız şey çocuklarca kabul görmediği zaman o yaptığınız şeyin hiçbir anlamı yok. Okutan Akademi, çok kısa özetleyeceğim bunu. Okutan Akademi çocuklar tarafından çok seviliyor. Egzersizleri, içerikleri uygulanabiliyor. Sahip çıkıyorlar bu eğitime. Egzersizlerini eve gittikleri zaman yapıyorlar. Düzenli bir şekilde kurs sonuna kadar sürdürüyorlar. Biz hem doğru şey yapıyoruz, doğru içeriğimiz var, hem de bunu çocuklara sevdirebiliyoruz. Okutan Akademi bu zamana kadar tercih eden ve tercih etmeyi düşünen bütün velilerimize teşekkür ediyorum. Biz onlarla büyüdük.